Selamlar sevgili hanımlar. Beyler demiyorum bu sefer çünkü hanımlar için 3 ayrı parfüm tanıtmak için geldim buraya. Aslında parfümü tanıtmaktan çok parfümün yaz için uygun içeriklerini, hangisinin sizin ruh halinize uygun olduğunu anlatmak için buradayım. Tek bir firmadan aldım, evet. Uso Kozmetik'i ben yaklaşık 5 yıl önce tanımıştım. Sahibiyle de tanışıklığım var. Çok dürüst, çok kalıcı, çok modern ve Türk kadınına uygun tipte kokular üretiyorlar ve 20'den fazla ülkede de satışları var. Bu bir sponsorlu reklam videosu falan değildir. Çünkü kendilerine rica ettim. Dedim ki bana sizin sayfanızdan özellikle familyalarına bakarak seçtiğim 3 tane kokuyu rica etsem yollar mısınız? Ben hanımlara ruh hallerinin nasıl bir kokuyla değişebileceğini, nasıl enerji ya da moral bulabileceklerini içeriklerle anlatacağım ve seçtiğim kokular da yaza uygun hem ferah hem çiçeksi kokular olsun dedim. Sağ olsunlar kabul ettiler. Elbette ki bunları para verip almadım. Sponsor da değiller. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bana daha önceki videolarımın altına ben öğrenciyim, bana daha uygun fiyatlı bir şeyler önerir misiniz diye yazan kişilerin kendilerine birer mesaj atacağım. Bana dönen ilk 3 kişiye de bunları sırasıyla yollayacağım. Böylece üstümden de bir vebal kalkmış oluyor. Çünkü ben bir reklam yapmıyorum burada. Sadece sizlere ruh dünyamızın nasıl kokularla iyileşebileceğini, nasıl onarabileceğimizi de anlatmak istiyorum. Ama bundan önceki videolarıma da göz atmak isterseniz videonun altında linklerini tabii ki bırakacağım. Kokuların iç dünyamıza ait olduğunu anlatmak istiyorum ilk önce sizlere. İlk parfümler çıktığı zaman tek çiçekli kokulardı. Çünkü daha yalın, daha saf, daha sosyal hayata katılmamış kadınların bulunduğu bir çağda başlamıştı. Zaman içerisinde kadınlar kendi hayata ait isteklerini çoğalttıkça ya da nerelerinin daha güçlendirilmesi gerektiğini hissettikçe farklı içerikler, tohumlar, ağaç kabukları ya da baharatlar da karıştırarak kendilerine toplum içerisindeki üstlendikleri roller hakkında bazı enerjiler depolamaya çalışmışlar. Yıllar geçmiş, savaş sonrası kadın cinsiyetinin komple bastırılması ve perişan olması ve aile birliğinin yoksulluk içerisinde hayata yeniden başlarken o ruhsal çöküntülüğü içerisinde daha fazla morali depolayan, daha fazla beynin daha iyi düşünmek için doğru hormonlar salgılamasına yardımcı olan içeriklere yönelmişler. Ve 1990'lardan itibaren kadının daha seksi görünme ihtiyacına girmesi kokulara biraz daha reçineleri katmış. Daha ağdalı, daha iç gıcıklayıcı, daha ben buradayım diye bağıran kokular sürmüşler. Neden? Çünkü o çağın yangınıyla beraber çok enerjisinin üzerinde bir efor sarf ederek hayata hem aileyle hem çocukla hem iş hayatıyla tutunmaya çalışan kadınların aslında birer dişi olduklarını yeniden hissetmeye ihtiyaçları vardı ve Yves Saint Laurent'ın Opium'u, Christian Dior'un Poison'ı gibi, Versace'nin o kadın formundaki tatlı, şekerli kokusu gibi ben buradayım diye bağıran kadın kokuları çıkmış. Kokular bazen bizde eksik olanı tamamlamak için, bazen de ruh halimizi biraz daha istediğimiz insan olmaya yakınlaştırmak için kullanılırlar. Çok derin bilgiler bunlar ve ben akademide parfümeri hocam sevgili İvet Moretti'yi de burada tekrar dün gece hazırlanırken bu parfümleri sizlere anlatmak için sevgiyle, saygıyla anıyorum. Şu an kendisi nerede bilmiyorum. Hayatta mı onu da bilmiyorum. Ama hayatımda bana bir kokuyla bir insanın hayatının nasıl değiştirilebileceğini, nasıl antidepresan etki yapabileceğini en güzel anlatan hocamdı. Ve demişti ki Türkiye'ye döndüğün zaman Ayşenur lütfen kendi parfümlerini insanların psikolojik analizleri yapıldıktan sonra kendilerine verilebilecek bir dükkan aç. Mümkün olmadı çünkü benim geldiğimin ertesi günü darbe olmuştu. Gittim TRT'ye spiker oldum. Ama içimde hala parfümlere, insanların ruh hallerine ait birçok birikmiş roman olabilecek hikayeler var. Ve bir parfüm anlatırken daha önceki videolarımda da sizlere yaptığım gibi mesela H.C. Care'in 3 yeni kokusu çıktığında da tablolarla anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü bir videodan size kokuyu iletmemin mümkünü yok. Mesela ben size ne diyeyim mesela yangın desem hepinizin yangınla beraber aklınıza yanmış tahta kokusu gelebilir. Eğer gerçek bir yangının içinden çıkmadıysanız. Ama bazılarının burnuna yanmış saman kokusu da gelebilir. İkisi arasında çok büyük fark var. Onun için bazı kokuların mesela vanilya gibi tatlı kokuların dişilik, anaçlık tarafını nasıl vurguladığını bilerek ve kendinizi öyle hissettiğiniz zaman iyi olduğunuzu kabul ederek seçmeniz daha doğru olacaktır. Onun için parfüm seçerken Uso Cosmetics'in sayfası da zaten var, familyalara göre ayrışmış. Çok güzel Üst nota, orta nota, dip notaları anlatmışlar. Yani ilk sıktığınızda alkolle beraber gelen koku tene yerleştikten sonra farklı notalar çıkaracak ve bir saat sonra sizin kendi teninizin ısısı, teriniz, vücut salgınız, yağınızla beraber oluşturacak koku başka koku olacaktır. Çok derin bir mevzu. Bugün ben bu parfümleri sizlere bir parça tablolarla anlatayım. Ama ondan sonra Allah kısmet ederse bir başka videoda da bazı reçine gibi, tahta gibi, bazı tohumlar, tarçın, sandal ağacı gibi ya da gül gibi kokuların beyinde nereleri uyandırdığını, hangi duyguları harekete geçirip nasıl yatıştırıp ya da enerji verip ya da saldırgan yapabileceğini sizlere anlatabilirim. Efendim çok uzun bir girişgah yaptım. Olsun, videonun burasına kadar, videonun başında yazarım. Derim ki 7. dakikaya kadar bla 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 yaptım. Atlayın parfümler <laughs> 7. dakikadan sonra. Şimdi Halil Bey'den rica ettim. Bana 3 tane seçtiğim kokuyu yolladı. Şöyle bir tanesini kutusunda elimi tutabildiğim için aldım. Kutuların içerisinde her parfümün kendi familyasını anlatan şöyle küçük bir not çıkıyor. Onu da şimdi size masa üstüne koyarak çektiğim videoda göstereceğim. İçerisinde parfümün hangi familyaya ait olduğunu, tepe noktasını, orta noktasını ve bir saat sonra aldığı baz noktasını anlatıyorlar. Ben çok sevdim bu işi. Çünkü bu gerçekten koklayarak alamayacak olan müşteriye ya da alıcıya niyetli, almaya niyetli kişiye neyle karşılaşabileceğini anlatıyor. Böylece ıskalamadan parfüm seçmiş olabilirsiniz. Aklınızda olsun, bir parfüm seçmeye gittiğiniz zaman bir koku sürdünüz, hemen koklamayın. Alkol uçtuktan sonra koklayın. Bitti. En az bir 15 dakika falan bekleyin. Yok kahve falan koklatılır. Boş geç onu, temizlemiyor burnu. Onlar beyne gitti bir kere o moleküller. Sonra evet elim çok mor çünkü serumu kaçırmışlardı. Neyse. Sonra ikinci parfümü koklayın ve bence üçüncü parfümü koklamayın bile. Farklı duyguları aynı anda çalıştırmak aslında yanlış karar vermenize sebep olacaktır. Şimdi size bu üç parfüm tanıtacağım. Bunun için çok sevdiğim Volegov'un tablolarını kullandım. Familyalarını anlattım. Ama şunu da unutmadan söyleyeyim. Her parfümün fiyatı aynı değildir. Çünkü parfüm diye aldıklarınız eau de tuvalet olabilir, eau de parfüm olabilir ya da parfüm olabilir. Eau de tuvalet %1 ila 6 oranında esans kullanılmış bir koku demektir. 3 saate kadar kalıcılığı vardır. Eau de parfüm 7 ila 15 arası esans kullanılmış yüzdesi olarak olan parfümlerdir. Eau de parfüm, EDP yani.
7 ila 14-15 saat arası kalıcılığı vardır. Parfümler ise yaklaşık %15 ile 40 arası bir esans miktarı içerirler ve bunlar da 6 saat ve yukarısı teninizde kalır. Bunların hepsi eau de parfüm, yani 5 saat ve yukarısında kalıcılığı var ama daha uzun kalmasını istiyorsanız vücudunuzun ısı üreten yerlerinde kullanacaksınız. O da diğer videolarımda aşağıya koyacağım linklerini anlattım zaten sizlere. Şimdi teker teker bu üç parfümü sizlere anlatayım. İki tanesi çiçeksi koku grubundan, bir tanesi oryantal koku grubundan.
Limon Yasemin. Deniz kenarında efil efil esen rüzgarla beraber kırların ve limon bahçelerinin getirdiği kokuyu tatlı bir sedir kokusuyla vücudunuza sunan bir koku. Tende yerleştikçe pembe biber ve yasemin kokuyor. Bir süre sonra iris, paçuli ağırlıklı taze yeşil bir kokuyla cildinize oturuyor. Yaz için uygun, ferah bir demet çiçek kokusu. Vladimir Volegov'un bu tablolarıyla kokunun yarattığı atmosferi sizlere anlatabildim. Umarım yeşil, çiçekli, tatlı ve özgür. Coconut Gardenia. Şekerli gibi algılanıp sonrasında neşeli bir kahkaha ve huzur içeren bir koku. Güneşe asılmış çamaşırların temiz kokusu altında koşuşan çocukların sesleri, ocakta pişen tatlının sakızlı kokusu ve akşama buluşulacak olan sevgilinin heyecanını taşıyor. Dip notaları biraz iç gıcıklayıcı ama sükunet de içeriyor. Yosunun her şey yolunda sesini ve sandal ağacının içimde umut var sesini bırakıyor tenin üzerine. Derinden yeni doğmuş bir bebeğin teninin masumiyetinin kokusunu veya çok tanıdık bir dostla buluşmanın güven duygusunu hissedebiliyorsunuz. Ama en çok neşe ve huzur. Vladimir Volegov'un işte bu tablolarında bu kokunun duygularını buldum. Oryantal, kadınsı, duygusal ve huzurlu. Şakayık ve meyvelerden oluşan Peony Fruity. Taze sıkıldığında bergamot ve şeftali kokusu ağır bassa da kalp notaları cildinizde portakal çiçeğinin sevecen ve tanıdık bir huzurunun izini bırakıyor. Bir saat kadar sonra miskin, şefkatli ve çekici anlamı tene oturuyor. Odunsu notalarla ağırbaşlı ama içten içe şakacı bir kimlik bırakıyor. İçinde aşk var ve izlerinde bir albümü açtığınızda yeniden yakaladığımız zamanın ruhu ve gülümsemeler.
Kokunun ilk anda uyandırdığı duygunun resmini çıkarmak için Frederic Leighton'ın meşhur Haziran Alevi adlı tablosunu seçtim. Devamında Vladimir Volegov'un Yaz Rüzgarı tablosunun hislerini ekledim. Kokuyu şakayıklar ve inciler tablosuyla tamamladım. Baharatlı, neşeli ve derin.
Ben bu Peony Fruity'yi birazcık fışfışlayacağım. Benim için zor bir gün oldu. Oh, bir çiçek bahçesine gittim ben de birazcık huzur bulmak için. Yaz boyunca unutmayınız ki parfümlü ciltle güneşe çıkmıyoruz. En büyük lekeleri bu şekilde oluşturuyoruz. Parfümle gidip güneşlenmiyoruz. Hakikaten çok kalıcı lekelerimiz olabilir. Ve teninize sıkın. Elbisenizde değil. Çünkü elbisenizde nabız yok. Teninizin ısı üreten yerlerine ve benim en çok sevdiğim şu saçları kaldırıp şuraya ve fısletmek. Siz geçtiğiniz her yere arkanızdan küçük bir güneş bırakarak ilerlersiniz. Güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.